Geliyor.
Evet ya, ben de duydum. Metin, Emre bir baksana. Korktum şu anda.
Acaba birisi bebeğini falan mı?
Evet bir baksana, bebek mi var?
Aa, gel baksana.
Bebek var değil mi Emre orada?
Evet.
Al götürelim eve ya, evde besleriz. Bir şey olmaz.
Emin misin?
Yıkarız, temizleriz, götürürüz eve hadi. Al al, yazık yazık, hadi yazık.
Aman Allah'ım, o ben miyim? Çöpte.
Aa, Metin dursana yerinde. Anne.
Oğlum ne oluyor?
Metin şımardı.
Metin Ali.
Her yeri dağıtıyor. Metin ver şu kartları.
Ya sen ne yapıyorsun Metin Ali, buraların hali ne böyle?
Metin.
<gasps> Metin Ali.
Aa. Metin.
Bizde.
Metin.
Metin Ali bu ne hal?
Hepsini sana toplattıracağım biliyorsun değil mi?
Bu ne hal oğlum? Metin kendine gelir misin? Kalk. Çabuk toparla. Toparla.
Metin.
Hayır, hayır, hayır.
Toparla. Aa, oğlum insan evini böyle yapar mı hiç?
Metin topla. Topla çabuk.
Bu kadar dağıtır mı hiç insan evini?
Topla.
Ya gözüme geldi.
Hala dağıtıyor ha. Bak.
E, Metin Ali bu ne hal ya?
Metin çabuk topla. Çabuk topla.
Oğlum sen delirdin mi?
Çabuk topla.
Delirdin mi?
Metin bak.
Ya ne yapıyorsun?
Dağıtma, dağıtma.
Atma artık, topla şu kartları.
Allah'ım.
Emre bu ne?
Metin dur dur.
Emre bu ne hal böyle?
Dur. Dur.
Metin Ali, Metin Ali.
Metin.
Ya sen delirdin mi? Emre, Emre kalk ya, kalk gidelim buradan.
Metin dur.
Kalk gidelim buradan. Ya bir dur, bir dur, bir dur.
Ya anne bunun duracağı yok, gel biz gidelim ya.
Metin Ali. Çık çık Emre, Emre gidelim. Gözümüze gözümüze gelecek bir şey.
Bura her yeri sen toplattıracağım ha.
Tamam anneciğim, tamam tamam. Sakin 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 gidelim ya.
Gözü.
Bu ne ya, delirdi herhalde bu.
Aa.
Ay biraz kafamızı dinleyelim burada. Sakin ya, çok şükür.
Oh.
Uğraşsın orada boş boş.
Sabahtan beri var ya. Sen görsen içeride sen yokken
Bir beş dakika uğradım yanınıza, kafamı şişirdi ya. Bu ne, delirdi herhalde.
durmuyor, kuduruyor sürekli.
Tüm evi ne hale getirdi gördün mü?
Ne yapacağım var ya, tüm toplarını kaldıracağım onu.
Bence de toplarını falan kaldıracaksın. Çünkü o toplarla her yeri zaten dağıtıyor. Hele bir o kartları. Sinir oldum ha.
Elleme diyoruz, inatla elleyip alıyor ya. Kimse sözünü dinlemiyor.
Boş ver boş ver, burası burada yok. Kafamız sakin, biraz dinlenelim ya, boş ver. Vallahi dinlenelim, boş ver. Boş ver oğlum.
Ah.
Çok şükür ya.
Abiniz geldi.
Ha? Ya
Ya bu
Abi Mbappe,
yürü git.
Metin Ali.
Mbappe, Mbappe, Ronaldo'dan.
Ay buraya da geldi ya.
Mbappe, Mbappe,
Metin Metin Ali
Aa.
Mbappe, Mbappe, Mbappe.
delirdin mi sen? Metin Ali. Topunu ay. Metin Ali, Metin Ali, Metin Ali.
Vermem ki. Vermem.
Emre topu ver bana, topu.
Topu versin, topu versin, topu
Hayır al.
Emre topu ver.
ver.
Sen.
Anne!
Git buradan, git buradan. Attım topu, git al, git al topunu al. Git topunu al.
Kapıyı kilitle, kapıyı kilitle.
Ya Metin Ali bir, bir durur musun ya, delirdin mi sen? Ya bir dur, düşeceksin, kafanı kıracaksın.
Aa. Ya bırak düşsün ya. Aklı başına gelir belki.
Metin Ali, oğlum bir yerini kıracaksın.
Manyak. Dursana.
Aa ne oldu bugün buna? Söz de dinlemiyor hiç. Metin Ali, Metin Ali.
Metin topum bende.
Ne yapayım?
Kaldı.
Al şu topunu, al şu topunu, al.
Metin Ali.
Anne niye veriyorsun ya?
Mbappe.
Anneciğim bir durur musun?
Mbappe çalma. Oh,
Ya bir
Metin.
Ronaldo.
dur dur dur.
Ronaldo.
Aa.
Ronaldo.
Akşam akşam delirdin mi sen? Metin Ali akşam akşam delirdin mi ya? Emre siz delirdiniz.
Vermeyeceğim.
Metin, Metin, Metin bağladın, Tarzan'a bağladın yine. Emre ver bana, Emre ver bana. Ver bana, bana ver. Emre ya delireceğim vallahi. Başımı şişirdi bu.
Aa, kolumu ısırıyor.
Bu ne oldu buna? Metin Ali, Metin Ali. Top nerede? Allah'ım, Allah'ım. Anneciğim gider misin?
Köpek.
Tamam git biraz kafamızı dinleyeceğiz. Bir
Aa.
Siz gidin.
git, bir git, bir git. Bir git Metin Ali. Başım ağrıdı Metin Ali. Anneciğim, anneciğim.
Metin dur ya.
Metin Ali, Metin bir bardak su, bir bardak su.
Aa.
Oğlum bak boğazım kurudu sabahtan beri.
Tamam.
Aa.
Allah Allah, bir durmadı ya.
Bu ne ya böyle? Metin Ali, Emre bu ne, bu delirdi mi?
Aa, kafayı yemiş.
Ya Rabbim ya Resulallah. Ne diyeceğim?
Bence ona bir şaka yapalım.
Kime?
Metin'e.
Ne şakası oğlum?
Çöpten bulduk.
Çöpten mi?
Evet.
Vallahi sen yapıyorsan yap, ben de seni desteklerim. Aslında var ya hak ediyor, yapalım bence.
Şimdi bir senaryo oluşturalım aklımızda.
Hadi hadi oğlum susadım.
Tamam.
Bir senaryo oluşturmam lazım aklıma.
Tamam başlarsın, ben de seni desteklerim vallahi.
Al anne.
Getir oğlum bak.
Tamam anneciğim su. Yolda içtim.
Oğlum aa. Oğlum su.
Metin nerede su?
Yok bitmiş. Aa.
Ronaldo. Mbappe.
Ya.
Mbappe.
Metin Ali, Metin Ali bak abin bir şey diyecek sana. Bir dinler misin?
Anne bu çocuk çok şımarmış. Bence aldığımız yere geri koyalım.
Ne aldığı yeri?
Bence de, bence de.
Nereden aldınız?
Ya bu dilenci keşke almasaydık. Ben sana ilk başta dedim almayalım diye.
Bence.
Nerede? Ne dilenciliği?
Sen bizim çocuğumuz değilsin.
Aynen.
Sen bizim çocuğumuz değilsin.
Seni çöpten bulduk.
Biz seni çöpte bulduk.
Biz, evet biz olmasaydık sen yerlerde para dileniyordun.
Ha.
Pire torbası.
Hı hı.
Evet ya. Sen dileniyordun. Biz seni sokakta bulup eve
Evet.
Aha.
getirdik.
Pire torbası.
Nereden?
İster inan ister inanma.
Kanıtınız var mı?
Yerlerde sürünüyordu.
İstersen babanı arar söylersin. Çünkü biz seni sokaktan getirdik.
Tamam.
Dileniyordun.
Evet.
Acıdık sana. Kirliydin, kokuyordun, karnın açtı.
Alma dedin yine zorla getirdi işte.
Uf.
Ağlamayın.
Hiç de bile, hiç de bile.
Polonyalı Lewandowski attı. Roberto Firmino ve Ronaldo. Ve attı Ronaldo. Ronaldo yine alıyor. Ronaldo. Dur bir dakika ya. Abim ve annem çok ciddi konuştu. Acaba doğru olur. Hmm, acaba ben dilenci miyim ya? Aa, o dilenen ben miyim? Annemle abim de geçiyor. Bir de ellerimi tuttular. Eve götürüyorlar. Bir dakika, yoksa abimin dediği gerçek mi? Ne olur bir T L.
Aa, dilenci var burada Yunus Emre.
Sadaka sadaka.
Aa.
Pislik torbasıdır, gel gidek ya.
Abi sadaka.
Hiç uğraşamam.
Abi gel abi.
Aa dokunma bana.
Oğlum bir dur bir dur bir dur.
Abi sadaka abi.
Dokunma bana, çöp
Tamam sakin ol.
Abla bir T L.
torbası.
Abla ne olur.
Tamam tamam sakin ol.
Abla.
Tamam tamam. Emre ya yazık, eve götürelim mi?
Abla bir T L abla.
Yok hayır, ne yapacaksın?
Abla.
Açtır.
Pire torbasıdır.
Abi. Abi bir T L.
Açtır.
Aa
Bir dur.
Abi bir T L.
dokunuyor bana.
Abi.
Açtır, karnını doyururuz, yıkarız.
Abla. Abla doyur. Abla doyur abla.
Yazık ya yazık.
Abla.
Anası babası
Tamam
Abla.
yok mu ya, bu doyursun.
tamam tamam.
Abla. Abla.
Oğlum sen
Abla. Abla.
Ha.
yürüyemiyor musun? Sakat mısın? Yürü kalk, ayak ayak.
Yürüyemiyorum. Abla
Ayakların
Tamam tamam.
ayaklar tutmuyor.
sağlam sağlam tut.
Ayaklar tutmuyor.
Tutuyor tutuyor. O kadar
Tutmaz tutmaz.
Top oynamaktan tutuyordur.
dilenciliğe alışmış ki.
Abi. Abi tutsana.
Hadi hadi tut tut tut.
Hayır. Aa dokunma.
Elini tut.
Abi tut abi.
Yunus Emre tut, yazıktır ya,
Tut
Dokunmam ben buna, pire
götürelim.
abi abi tut abi.
torbası.
Tut, yazık yazık. Hadi eve götür.
Tut abi abi tut.
Eve götürüp yıkayalım ya, yazıktır hadi.
Abi tut abi.
Acı ayağımdan tut.
Abi abi Allah. Abi Allah.
Hadi eve götürüp besleyelim ya, yazıktır.
Ee,
Abi Allah.
Sen sokakta mı kalıyorsun sürekli?
Allah Allah.
Tamam. Bundan sonra biz sana bakarız ya, hadi. Bir çocuğumuz daha olur değil mi Yunus Emre?
Abla bak abla. Evet abla.
hayır ya,
Ben
Yok
istemiyorum ya.
bunların abisi Yok yok ya, öyle bir şey olmaz.
yok alalım, yazık.
Ben dilenci değilim ki. Hem dilenci olsam ben hatırlardım. Küçücük çok küçükken dilenci olamam zaten. Anladınız değil mi?
Ne kandırması?
Ben dilenci falan değilim.
Ne kandırması? Niye seni kandıralım ki?
Beni hem ben dilenci olsam ben hatırlardım.
Sen küçüktün, nasıl
Hı?
Tamam işte.
hatırlayacaksın?
Küçükken nasıl dilencilik olur anne ya?
Olur, küçükleri dilendiriyorlar ya, görmüyor musun?
Kandırmışsın. Mbappe!
Küçük bebekleri götürüyorlar, dilendiriyor.
Mbappe!
Allah'ım gözüme gelecek.
Manyak ya.
Bence biz buna gerçeği söyleyelim. Metin Ali, aslında biz seni çöpte bulmuştuk.
Seni çöpten buldum.
Aha.
Evet.
İster inan ister inanma.
Hı. Hı.
Benle Yunus Emre geziyorduk şöyle parkın orada.
Evet.
Çöpün içinden bir sesler geldi. Bebek sesi, ağlama sesleri.
Hı.
Bir gittik baktık. Sendin. Acıdık, eve getirdik.
E benim kimliğim?
Ne kimliği? Ne kimliği biz çıkarttık oğlum. Çok mu zor kimlik çıkarmak?
Evet.
Evet.
Doğum tarihimi nereden biliyordunuz?
Attık doğum tarihini.
Kaç lan benim doğum tarihim?
Attık zaten, ne bileyim.
on beş.
Atıyor bir de top atıyor.
Hı hı.
Git ya, git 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 git.
Hı hı hı.
Zaten çöpten bulmuşuz seni Emre.
Ver.
Boş ver, at. Anneciğim yapma, hadi git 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 git. Bu ne ya?
Hoş.
Yalancılar.
Yaramaz.
Acaba bunlar doğru mu söylüyor? Beni çöpten mi buldular ya? Hem ciddi de konuşuyorlardı. Allah Allah. Galiba beni çöpten buldular da neyse boş ver ya. Hmm. Aa, bu annemle abim değil mi? De nereye gidiyorlar? Ben neredeyim burada?
Anne bu çöpten bebek sesleri geliyor.
Evet ya, ben de duydum. Mete, Emre bir baksana. <gasps> Korktum şu anda.
Acaba birisi bebeğini falan mı?
Evet bir baksana, bebek mi var?
Aa, gel baksana.
Bebek var değil mi Emre orada?
Evet.
Al götürelim eve ya, evde besleriz. Bir şey olmaz.
Emin misin?
Yıkarız, temizleriz, götürürüz eve hadi. Al al, yazık yazık, hadi yazık.
Aman Allah'ım, o ben miyim? Çöpte bağırıyorum. Yok yok ya, öyle de olmaz ya. Uf. Beni çöpten bulmadılar ki. Hem çöpten bulsalar kimlik. Doğum tarihi de sağlamak olmazdı.
Siz beni kandırdınız yine değil mi? Kandırdın yine değil mi?
Ya ne kandırması.
Değil mi? Kandırdınız.
Anlamıyor ya.
Kandırdınız değil mi? <laughs> Kandırdınız değil mi?
Aa, tamam tamam tamam.
Sus artık.
Kandırdınız mı?
Şaka yaptık, ne olursun artık dur dur.
Ha?
Durman için şaka yaptık, o da bir etki etmedi sende.
Durmam, durmam, durmam.
Annem ne olursun.
Size hediye getirdim.
Kart sakın deme lütfen.
Sizde ne var?
Hayır hayır.
Söyle
Hayır.
Ah.
söyle.
<laughs>
Kırın yüzde, yüzde, yüzde neler?
Ay. Metin.
Top.
Biz seni çöpte bulmadık ama seni çöpe bırakacağım herhalde.
Bırak.
Emre al bunu çöpe götürelim. Direkt çöpün içine atalım.
Beni bırakırsanız abi de bırakmış olursunuz.
Kalk kalk kalk. Abi direkt seni Emre kalk kalk çöpe bırakacağız. Çöpe direkt oradan bulmadık ama oraya atacağız herhalde seni. Kalk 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 hadi. Hadi Yunus Emre hadi götürelim. Götürelim biz bunu. Direkt çöpe, direkt kapının önündeki çöpe hadi hadi.
Sen topun varsın.
Hadi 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 direkt çöpe, direkt çöpe, direkt çöpe hadi.
Top bizim.